Merhaba arkadaşlar, DershaneBurada'ya hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Her perşembe olduğu gibi bu perşembe de sizlerle İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersini işleyeceğiz. Üçüncü ünitemize geçiyoruz. Aslında konuların hepsine bir anda hurra girmeden önce kısa bir özet demeyelim de böyle kısa bir şey yapacağız. Cepheleri anlatacağım kısa kısa. Evet, peki bu ünitede biz neler öğreneceğiz? Önce ona bir bakalım. Milli Mücadele döneminde Doğu cephesini öğreneceğiz. Güney cephesini öğreneceğiz. Bunları ayrıntılı olarak öğreneceğiz. Milli Mücadele döneminde Batı cephesinde meydana gelen gelişmeler. Buna kısaca bir bakacağız sadece. Ve Kuvayi Milliye'nin kaldırılması, düzenli ordunun kurulmasına bakacağız. İlk olarak Kurtuluş Savaşı'na bakalım. Kurtuluş Savaşı nasıl başlamıştı? İşte Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7 ve 24. maddesine dayanan İtilaf devletleri devletimize işgal etmeye başlamışlardı. Topraklarımızı almaya başlamışlardı. Yani Osmanlı Devleti artık tamamen bitmeye başlıyordu. Fakat Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi resmen başlatmış oldu. Hatta üstüne genelgeler yayınladı. Geçen videolarda da bildiğiniz gibi işte Amasya Genelgesi, Havza Genelgesi, Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, Amasya görüşmeleri gibi bunları yayınladı ve milli mücadeleyi başlattı. Halkı da uyandırdı. Halkı da kendi yanına çekti bu sayede. Dediğimiz gibi Mondros'tan sonra İtilaf devletlerinin şey yapmasıyla, işgal etmesiyle birlikte artık cephelerin açılması gerekiyor, savaşın başlaması gerekiyor. Peki bu cepheler nerede açıldı? İlk olarak Doğu cephesine bakalım. Ermenilere karşı açılıyor. Biliyorsunuz Ermenilerin bizden isteği şey Doğu Anadolu ve orada bir devlet kurmak. Bunu önlemek için açıyoruz bu cepheyi. TBMM bu cephede Osmanlı'dan kalma düzenli ordu ile bunlara bakacağız. Kazım Karabekir'e bağlı 15. Kolordu ile Ermenilere karşı savaşıyor. Güney cephesinde de Güneydoğu Anadolu ve Çukurova'da Kuvayi Milliye birlikleriyle Fransızlara karşı ve Ermeni çetelere karşı mücadele ediliyor. Bildiğiniz gibi Ermeniler daha da buradan büyümek, buralara gitmek istiyordu. O yüzden onlara karşı da savaşıyoruz. Batı cephesine bakalım. Yunanlara karşı açılan bir cephedir bu da. Bu cephede TBMM tarafından kurulan düzenli ordu kullanılmıştır. Yunanlar da bildiğiniz gibi Paris Barış Konferansı'ndan güvenerek kendilerine Ege verildiği için, İzmir ve çevresi verildiği için orada o zamandan güvenerek hala bu zamana kadar bizim batı tarafımızı işgal etmeye çalışıyorlar.
Evet, ilk olarak Doğu cephesine bakalım. Az önce de dediğimiz gibi Osmanlı'dan kalan 15. Kolordu'yla savaşıyoruz biz burada çünkü daha düzenli ordumuz yok. Ama Osmanlı'dan kalan bir düzenli ordu var. Yani tam ne kadar düzenli diyebiliriz. Tabii orası tartışılır. Doğu cephesinin komutanlığını Kazım Karabekir yapıyor. Kazım Karabekir Paşa burada Kars ve Sarıkamış'ta büyük ilerleme kaydediyor. Kars ve Sarıkamış çevresini alıyor. Gümrü'ye kadar ilerliyor. Fakat Ermeniler bundan rahatsız oluyor tabii ki. Diyorlar ki tamam biz ateşkes imzalayalım, sen kazandın diyorlar ve biz Ermenilerle Gümrü Anlaşması'nı imzalıyoruz. Peki Gümrü Anlaşması'nın maddelerine önce ona bakalım. Aras Nehri ve Çıldır Gölü hattı sınır oluyor artık. Yani sınırımız çiziliyor Ermenilerle. Kars, Sarıkamış ve Iğdır TBMM'ye veriliyor. Ermenistan Sevr Anlaşması'nı tanımıyor. Bildiğiniz gibi Sevr Anlaşması bizim kabul etmediğimiz bir anlaşmaydı. Osmanlı hükümeti kabul ediyor ama biz TBMM hükümeti olarak kabul etmiyorduk. Artık Ermenistan'da Gümrü Anlaşması ile birlikte kabul etmiyor. Yani bir hak iddia edemiyor topraklarımızda. Ermenistan TBMM hükümetini tanıyor ve Misak-ı Milli'yi tanıyor. Misak-ı Milli neydi? Bizim sınırlarımızın çizildiği kararlardı. Artık Ermenistan bunu tanıyor. Yani sınırlarımızı ihlal etmiyor. Peki Gümrü Anlaşması'nın önemine bakalım. TBMM'nin imzaladığı ilk anlaşmadır bu. Ve TBMM'nin uluslararası alanda ilk askeri ve siyasi başarısıdır. Siyasi başarısı Gümrü Anlaşması'dır. Askeri başarısı da Ermenileri yenmemizdir Doğu cephesinde. TBMM'yi ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan oluyor. Arkadaşlar burada ilk devlet, ilk Avrupalı devlet, ilk Batılı devlet kavramlarına çok dikkat edin. Bakın burada sadece ilk devlet yazıyor. Çünkü ileriki konularda karışacak artık. İlk devlet Ermenistan oluyor. Sevr'i geçersiz sayan ilk uluslararası siyasi belgedir. Yani ilk defa bir anlaşmayla birlikte hem biz hem de başka bir ülke Sevr'i geçersiz sayıyor. Doğu cephesi ilk çözüme kavuşan cephe oluyor. Bölgedeki birlikler sonrasında Batı ve Güney cephelerine yönlendiriliyor ki oradaki askeri kuvvetler daha da güçlensin diye. Evet, sonrasında Güney cephesi. Güney cephesinde de durum şöyle. Aslında buralara işte Maraş, Antep, Urfa, Hatay, Adana. Önce buralara İngilizler saldırıyor. Fakat sonra kendi itilaf devletlerinden kendi şey olan, böyle kankası olan diyelim hatta. Kankası olan Fransa'ya diyor ki al sen buraları işgal et diyor. Benim gözüm başka yerlerde diyor. Ve buraya Fransa'yı bırakıyor.
Fransa Maraş'a, Antep'e, Urfa'ya işgaller düzenliyor. Maraş'ta Sütçü İmam önderliğinde. Benim burada aklıma şeyden geliyor işte süt, Maraş dondurma, hani dondurma sütten yapılıyor falan. Oradan aklımda kalıyor hep. Sütçü İmam Maraş'ta öncülük ediyor. Antep'te Şahin Bey, Urfa'da Ali Saip Bey halka liderlik yapıyor ve bu bölgede bir milli mücadele savaşı veriyorlar. Maraş kurtuluyor, Urfa kurtuluyor fakat Antep maalesef ki teslim olmak zorunda kalıyor. Sonrasında Fransa Güney cephesinde direniş karşısında burada tutunamayacağını anlıyor. Ve Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra TBMM hükümetiyle Ankara Antlaşması'nı imzalıyor. Ankara Antlaşması'na da ilerleyen konularda bakacağız ama şöylece bir kafamızda özet olsun. Bu Ankara Antlaşması'yla da doğu sınırımız, güney sınırımız çiziliyor. İmzalayarak Hatay dışında işgal ettiği yerden çekiliyor. Hatay'ı alamıyoruz. Bildiğiniz üzere 1939 yılına kadar da Hatay'ı alamıyoruz maalesef ki. Böylece Güney cephesindeki askeri mücadele sona eriyor. Güney cephesinde de biz arkadaşlar Kuvayi Milliyecilerle savaşıyoruz. Hatta Kuvayi Milliyecilerin en etkili olduğu cephe bu cephedir. Peki sonrasına bakalım. TBMM düşmana karşı kahramanca mücadele eden Antep'e Gaziantep, Gazi unvanını veriyor. Maraş'a kahraman, Urfa'ya da şanlı unvanlarını veriyor. Bildiğiniz gibi şu anda da hala Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa olarak kullanılıyor. Güney cephesinde dediğimiz gibi düzenli ordu kullanılmıyor. Kuvayi Milliye birlikleriyle düşmana karşı mücadele ediliyor. Kuvayi Milliye'nin en etkili olduğu cephe Güney cephesidir demiştik. Evet arkadaşlar, bu aslında bir genel kültür sorusu, asla aklınızdan çıkmasın. İşgallere karşı ilk direniş, yani ilk kurşun Güney cephesinde Hatay Dört Yolda Fransızlara karşı atılıyor. Bunu bazen karıştırıyorlar, işte İzmir'de mi acaba Hasan Tahsin'le falan karıştırıyorlar ama hayır, ilk olarak Hatay Dört Yolda başlıyor. Evet, Kuvayi Milliyeciler artık bozulmaya başlıyor. Tamam, Güney cephesinde büyük bir başarı elde ettiler ama artık bozulmaya başlıyorlar. İkinci ünitede de bildiğiniz üzere ayaklanmaya da başlıyorlar. Artık diyorlar ki Kuvayi Milliye'nin kaldırılma zamanı geldi. Peki neye dayanarak kaldırıyorlar? Askeri disiplinden yoksun olmalarına, bildiğiniz gibi onlar halktan insanlar. Askeri bir eğitimden geçmiyorlar. O yüzden askeri bilgiden yoksunlar. İşgalleri önleyemiyorlar artık. Tamam, Güney cephesinde büyük bir başarı elde ettiler fakat sonrasında gelen daha büyük işgalleri önleyememeye başlıyorlar. Ve düşmanın ilerleyişini durduramıyorlar. Halktan zorla asker ve para alıyorlar. Yani önüne çevirdiği adamı alıyor. Sen diyor benim artık şeyimde, çetemde asker olacaksın diyor. Hiç sormadan etmeden. Bir de diyor işte benim şu ihtiyacım var, sen bana diyor para ver diyor. Zorla haraç kesiyor halktan.
Kendilerine karşı çıkanları cezalandırıyorlar ve kendi ceza sistemlerini uyguluyorlar. İşte hani Hammurabi kanunlarında da vardı, hırsızlık yaparsan elini keserim gibi böyle ağır cezalar veriyorlar. Bazı Kuvayi Milliye komutanların başına buyruk hareket etmeleri, bu da asıl komutanlardan gelen işte emirlere uymamaları, isyan etmeleri, bildiğiniz gibi en önemli isyanlardan biri Çerkez Ethem isyanı, o da bir Kuvayi Milliye başıydı. İsyan etmeleri, artık uymuyorlar yani emir komutaya uymuyorlar, bu yüzden kaldırılıyorlar ve düzenli düşman kuvvetlerine ancak düzenli bir birlikle karşılık verilebileceği düşünülüyor. Bu yüzden Kuvayi Milliye kaldırılıyor. Hatta bakın fotoğrafta da zaten çok belli. Burada Kuvayi Milliye birlikleri var. Ne kadar dağınık duruyorlar. Askeri eğitimden yoksun oldukları bariz belli. İşte kıyafetleri normal günlük kıyafet. Ama bir de düzenli orduya baktığımız zaman nasıl böyle hazır oldu duruyorlar. İşte eğitimli oldukları belli, silahları var. Hoş Kuvayi Milliyecilerin de var ama bunların daha böyle kuvvetli yani. Peki düzenli orduyu kurduk. Ama kurduğumuz bu düzenli ordunun ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağız? Buraya nasıl asker alacağız? Bir de onlara bakalım. İlk olarak asker kaçaklarını önlemek için Firariler Kanunu'nu çıkarıyoruz. Yani askerden kaçanları kendi bir yasamızla cezalandırıyoruz ya da geri alıyoruz, geri çağırıyoruz. Askeri eğitim ve subay yetiştirmek için Ankara'da subay mektebi açıyoruz. Yeni vergiler koyuyoruz. Anadolu'daki tüm gelirlere el koyuyoruz. Yani Anadolu'daki gelirler dediğimiz halktan tabii ki yine para almıyoruz. Sadece verdikleri vergiyi İstanbul hükümetine gitmesin diye biz alıyoruz onları. Hint ve Afgan Müslümanlarından gelen para yardımını kabul ediyoruz. Artık dış dünyadan da bize para gelmeye başlıyor, yardım gelmeye başlıyor. Bunları kabul etmeye başlıyoruz. İtilaf devletlerine ait depolardan silah ve cephane kaçırıyoruz. Anadolu'ya ulaştırıyoruz. Zaten o cephanelerin birçoğu da bizden kalan cephaneler de. Çünkü bildiğiniz gibi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra bizim silahlarımızı, işte ne bileyim askerlerimizi dağıtıyorlardı, silahlarımızı alıyorlardı, cephanelerimizi alıyorlardı. Bunları geri kaçırıyoruz aslında biz bildiğiniz. Sovyet Rusya ile de askeri ve ekonomik yardım alıyoruz. Artık bildiğiniz gibi Sovyet Rusya ile de araları yumuşatıyoruz. Bu yüzden de ondan gelen yardımları da kabul etmeye başlıyoruz. Ve son olarak Batı Cephesi. Batı Cephesi'nde dediğim gibi burada sadece bir özet geçeceğim. Sonrasında Batı Cephesi'nde yaşanan en önemli olayları diğer videolarımızda anlatacağım. Hatta onları da izlemeyi unutmayın lütfen. Batı Cephesi Kurtuluş Savaşı'nın kaderinin belirlendiği cephedir. Çünkü bu cephede çok savaş kazanıyoruz. Kaybettiğimiz de var ama çok savaş kazanıyoruz. Güzel anlaşmaları imzalıyoruz. Siyasi olarak da askeri olarak da çok ilerliyoruz.
Bu cephe İzmir'in işgali üzerine açılıyor. Batı Anadolu'ya hakim olmak isteyen Yunanlılarla mücadele ediyoruz. Peki Yunanların asıl amacı ne olabilir burada? Sevr'i kabul ettirmek istiyorlar bize. Neden? Çünkü Sevr'i biz kabul edersek Batı'yı Yunanlar alabilecek. Sonrasında da anlaşmayı uygulama koydurmak istiyorlar. Batı cephesi Kurtuluş Savaşı'nın en uzun süren ve en şiddetli savaşların yapıldığı cephedir arkadaşlar. Bu cephedeki savaşlar 11 Ekim 1922'de Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla sona eriyor. Bugünkü konumuz bu kadar arkadaşlar. Neler öğrendiğimize bakalım. Dediğimiz gibi milli mücadele döneminde Doğu cephesinde en önemli siyasi ve askeri başarımız neydi? Gümrü Anlaşması'ydı. Bunu öğrendik. Güney cephesinde meydana gelen gelişmeleri, işte Antep'i, Urfa'yı, ondan sonra Maraş'ı Fransızların işgal ettiğini öğrendik. Ve buralara sonrasında ünvan verildiğini, işte Gazi, Kahraman, Şanlı gibi ünvanlar verildiğini öğrendik. Milli bir direniş olduğunu öğrendik. Milli mücadele döneminde Batı cephesinde meydana gelen gelişmeleri öğrendik. Burada aslında çok hani büyük üstünde durmadık ama az çok fikir edindik. Kurtuluş Savaşı'nın kaderinin belirlendiği cephe olduğunu öğrendik. Zaferler kazandığımızı öğrendik. Ve Kuvayi Milliye'nin kaldırılmasını öğrendik. Kuvayi Milliye neden kaldırılıyordu? Artık itaat etmek istemiyorlardı. Başlarına buyruk hareket ediyorlardı. Bir düzenli bir şeye gelen devlete, düzenli ordusu olan bir devlete bizim de düzenli orduyla karşılık vermemiz gerekiyor. Bu yüzden kaldırdığımızı öğrendik. Düzenli ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Firari Kanunu çıktığını öğrendik. Mektep açıldığını öğrendik. Subay mektebinin açıldığını öğrendik. Vergilere el konulduğunu öğrendik. Sonra diğer ülkelerden gelen yardımları kabul ettiğimizi öğrendik arkadaşlar. Haftaya daha Batı cephesi ile ilgili daha detaylı bilgi almak için kanalımıza abone olup izlemeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.